Doğru ellerde yapılan bir saç ekimi kalıcı ve doğal sonuçların anahtarıdır. Peki saç ekiminin diğer cerrahi estetik operasyonlardan farkı nedir?
Saç ekimi cerrahi bir işlem ve doktor tarafından yapılan işlem. Öncelikle bunun altını çizmek lazım ama saç ekiminde diğer estetik cerrahi işlemlerine oranla ekibe olan ihtiyacınız biraz daha fazla. Çok iyi eğitilmiş, kalifiye bir ekibinizin olması lazım ve bu ekibin hastaya dokunmadan önce çok iyi bir eğitim alması gerekir. Bütün her saç ekimi yapacak. Bunun çünkü bir çıkarma bir de ekim aşamaları var. Hastaya kökü ekmeden önce bu işi yapacak olan ekibin dışarıda maketler üzerinde en az 10.000 grefti yerleştirmiş olmaları gerekir ki herhangi bir hastaya dokunabilsinler. Bu da yaklaşık 1-1,5 yıl zaman alıyor. Birçok ekip hasta üzerinde tecrübe kazanmak zorunda kalıyor. Bu doğru bir şey değil. Hastaya dokunmadan önce mutlaka ekibin çok iyi bir şekilde eğitilmesi gerekir.
Peki saç ekimi operasyonunu kimler gerçekleştirebilir ve şartları nelerdir?
Her kliniğin kendine göre sistemi var ama dediğim gibi benim kliniğimde özellikle hastaya dokunmadan önce 10.000 tane kökü tek tek yerleştir. Bunlar canlı kökler değil, yapay kökler. Maket üzerinde bunlar yerleştiriliyor. 10.000 kökü ekecek, yerleştirecek ama bu da yeterli değil. Yani bu nereden baksanız 1-1,5 yılı süren bir süreç. Ondan sonra da herhangi bir hastada hemen saç ekimine oturmuyorlar. İşte 50 graft, 20 graft yine gözetim altında o şartlarda başlıyorlar. Benim kliniğimde bu işler böyle gidiyor ama her doktorun, her kliniğin kendine göre geliştirdiği yöntemler vardır. Yani cerrahi bir işlem olduğu için de sterilizasyon şartlarının da uygun olması lazım. Sizin ekibinizin bu konuda da eğitim almış olması gerekir. Sterilizasyon şartlarının, paketleme sisteminin, bunların hepsinin eğitimli bir ekip tarafından kontrollü bir şekilde yapılması gerekir. Çünkü işlemin daha sağlıklı ilerleyebilmesi için bu şartların sağlanması lazım.
Saç ekimi operasyonlarının nitelikli ve deneyimli ekipler tarafından gerçekleştirilmesi büyük önem taşıyor.
Çıkartılan greftlerin kalitesi. Bu da yine eğitimli, tecrübeli bir ekip tarafından yapılıyor. Bu greftlerin içerisindeki işte incelmeler, biz buna miniatürizasyon diyoruz, telojen oranları, kısa foliküller, bunların ayrılması. Çünkü doğru grefti doğru yere ekmeniz lazım. Çünkü miniatürizasyon ya da incelmiş bir grefti çok önemli bir noktaya ektiğiniz takdirde büyüme oranları da düşük oluyor. Onun için de mutlaka mikroskopla bu greftlerin ayrılmasında fayda var. Bu bütün bahsettiğimiz şartları sağlayabilmeniz için hani günübirlik kiralanan yerlerden, doktor olmayan yerlerden uzak durmakta fayda var. Uzun zamandır bunu yapan, ekibi değişmeyen, günübirlik ekip çağırmayan, uzun zamandır aynı insanlarla çalışan merkezlerde ya da doktorları tercih etmekte büyük fayda var.